Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar, sizden gelen yoğun istek üzerine Borsacı Dede ile bir telefon görüşmesi yaptım. Kendisi rahatsız olmasına rağmen kırmadı arkadaşlar. Biraz görüştük telefonda. Bazı borsayla ilgili, hisselerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Tabii ki arkadaşlar bunu yayınlayacağım. Bu videonun ilerleyen bölümünde yer alacak. Burada anlatılan hiçbir şey, bahsedilen hiçbir hisse senedi kesinlikle ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir hisse senedi Borsacı Dede söyledi diye, şu YouTube kanalında ifade edildi, anlatıldı diye alınmaz. Siz her tarafı dinlersiniz arkadaşlar. Mesela ben bundan önce yabancıların aldığı hisse senetleriyle ilgili bilgi verdim. Fonların aldığı hisse senetleriyle ilgili bilgi verdim arkadaşlar. Onun dışında başarılı olan fonlar vardı. Onların aldığı hisse senetleriyle ilgili bilgi veriyoruz. Zaman zaman aracı kurumların önerdikleri hisse senetleriyle ilgili bilgi veriyoruz. Aracı kurum dahi olsa, Borsacı Dede dahi olsa, işte benim kanalımda dahi olsa bir hisse senedinden bahsediliyorsa siz mutlaka kendi incelemenizi yapınız. Yatırım danışmanınıza görüşmeden herhangi bir adım atmayınız arkadaşlar. Burada anlatılan hisse senedini de temel açıdan, teknik açıdan, grafik açıdan mutlaka incelemeniz gerekiyor. Tabii burada benim Borsacı Dede'ye hasreten çok bir önem atfediyorum. Bunun bir sebebi var. O bize bir hisse senedi söylesin değil sebebi. Sebebi arkadaşlar onun yöntem ve teknikleri. Bu daha değerli. Zaten bizim bence odaklanmamız gereken şey o. Borsacı Dede'nin yöntem ve teknikleri. Derler ki akıllı insanlar kendi tecrübelerinden, daha akıllı insanlar başkalarının tecrübelerinden de faydalanır. Borsacı Dede yaşayan bir tarih. Onun tecrübelerinden faydalanmak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman geçmişte çok enteresan şeylerle karşılaşıyorum. Şimdi şurada Peter Lynch mesela borsada tek başına kitabında arkadaşlar anlatıyor. Bunun ben sesli kitap şeklinde kanalda yayınlamaya başladık. Bir bölümünü yayınladım. Üç bölümden oluşuyor. Ne anlatıyor? Diyor ki düşük sermayeli şirketleri alın. Öte yandan fonlar diyor, fonların çok başarılı olamayacağını, neden başarılı olamayacağını, moda hisselere neden yönelilmemesi gerektiğinden bahsediyor Peter Lynch. Tıpkı kim gibi? Tıpkı Borsacı Dede gibi. Öte yandan Robert Kiyosaki bu kitapta Zengin Baba Yoksul Baba kitabında diplomanın çok da fazla önemli olmadığını, okulda maaşlı bordrolu köleler yetiştirildiğini, para kazanmanın üniversitelerde öğretilmediğini, Anlatıyor Kiyosaki. Şimdi borsacı dede ne söylüyor? O da diplomanın çok önemli olmadığını söylüyor. Borsa diyor, sadece borsadaki bilgilerle insan çok rahat para kazanabilir. Tabii ki hiç kimseye okulu bırakın falan öyle bir şey de söylemiyoruz. Eğitim olacak. Olacak ama asıl para, büyük para, sizi rahata kavuşturacak para, sizi çalışmak zorunda bıraktırmayacak para nerede kazanılır? Borsada kazanılır. Borsacı dede söylüyor. Bu aklın yolu birdir. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Büyükler, eskiler. İşte bu insanların tecrübelerinden faydalanmak istiyoruz. Bunun için borsacı dedeye çok büyük değer atfediyorum. Söylediği her hisse gidiyor mu? Gitmediği bir dünya hissesi oldu borsacı dedenin. Yani o da müneccim değil. Adam söylüyor, o, o bir ay sonra, on beş gün sonra patron satış yapıyor. Nereden bilsin? Değişik bir gelişme oluyor. Onun için arkadaşlar burada anlatılan hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Anlatılan hisseleri alıp zarar edebilirsiniz. Bu kadar adı açık söylüyorum. Zarar edebilirsiniz. Mutlaka yatırım danışmanınızla görüşerek karar veriniz arkadaşlar. Daha açık nasıl ifade edilirdi bilmiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Şimdi Borsacı Dede ile yaptığımız telefon görüşmemizi dinleyelim. Herkese e, iyi seyirler diliyorum. Borsacı Dede ile yaptığımız telefon görüşmesine geçmeden önce size Investing Pro'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Investing Pro ile kanalımız bir anlaşma yaptı ve alabileceğiniz en uygun fiyattaki Investing Pro'yu bu e, videonun açıklamalar bölümündeki linke tıklayıp veya yorumlar bölümündeki linke tıklayıp alabilirsiniz. Şu anda yüzde yetmişlik bir indirim var arkadaşlar ve belki de saatler kaldı bu indirimin e, bitmesine. Fakat benim videoyu hazırladığım sırada e, bitmemişti. Kontrol ettim, bu şekilde yapıyorum. Bitse dahi yine bu kanaldan Investing Pro'ya en uygun, en ucuz şekilde ulaşabilirsiniz. Açıklamalar bölümüne veya yorumlar bölümüne bırakacağım linki tıklayarak arkadaşlar. Investing Pro'da biliyorsunuz adil değer sistemi var. Bir hisse senedi almak istiyorsunuz ya da e, merak ediyorsunuz gerçek değerini, içsel değerini merak ediyorsunuz. İşte size şuraya yazdığınız zaman, şirketi ara bölümüne yazdığınız zaman Investing Pro adil değerini, bu hisse senedinin içsel değerini gösteriyor. dokuz modellemeye göre Türk Hava Yolları üç yüz otuz dokuz lira seksen dört kuruş olur demiş ve on üç analist de Türk Hava Yolları için hedef fiyatlarını açıklamışlar. En düşük üç yüz otuz bir lira, en yüksek dört yüz doksan dört lira, medyan dört yüz otuz liralık bir hedef fiyat ortaya çıkıyor. Investing Pro'da arkadaşlar hızlı bir şekilde hisse senedi ile ilgili siz, size bilgi veriyor arkadaşlar. Burada mesela E, raporlar bölümü var. Bu raporlar bölümündeki yeşil olan kısımlar, yani boğayla gösterilen kısımlar pozitif, e, kırmızıyla gösterilen kısımlar negatif arkadaşlar. Mesela net karı bu yıl düşmesi bekleniyor diyor. Bu sadece negatifmiş. Onun dışında Türk Hava Yolları'yla tamamen pozitif bir tabloyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Onun dışında takip bölümünde siz istediğiniz hisse senetlerini yazıp takibini yapabilirsiniz. Buraya yazdığınız hisse senedi ile ilgili herhangi bir gelişme olduğu zaman size bilgi veriliyor. Fikirler bölümünde A B D'deki ünlü yatırım kuruluşlarının hangi hisse senetlerini aldıklarını görebiliyorsunuz. Pro hisse seçimi bölümünde yapay zeka size hisse seçimi konusunda yardımcı oluyor. Bunun gelişmiş bir Türkiye versiyonu çok yakında faaliyete geçecek arkadaşlar. Investing Pro'ya üye olduğunuz zaman yine aynı şekilde Türkiye versiyonunu da görebileceksiniz. Görüntüleyici bölümü var. Burada çeşitli formüllerle hisse seç, hisse filtrelemesi yapılıyor arkadaşlar. Hazır formüllerle ve veri keşfi bölümünde de siz buradaki herhangi bir hisseyle ilgili ileriye dönük F K oranı, FAVÖK oranı gibi analiz hedefleri gibi ileriye dönük hedefleri görebiliyorsunuz. Normal diğer programlardan ayrılan Investing Pro'nun ayrılan en önemli tarafı da bu. Benim de severek kullandığım bir program olduğu için gönül rahatlığıyla size bahsediyorum arkadaşlar. Bu anlaşmadan önce de benim kullandığım bir programdı Investing Pro. Şimdi burada grafik bölümünde ise yine hisse senetleriyle ilgili grafikler çizdirebiliyoruz. Ama bu grafikler bizim bildiğimiz normal grafikler değil. Mesela temettülerinin grafiği, toplam firma değeri grafiği, yirmi günlük hareketli ortalamasının grafiği, karının ve karının grafiği, bir de borcunun grafiğini atıyorsunuz ve size bir fotoğraf çıkartabiliyor Investing Pro. Bu videonun açıklamalar bölümündeki linki tıklar, yorumlar bölümündeki linki tıklarsanız indirimli bir fiyattan Investing Pro'ya edinebilirsiniz arkadaşlar. Benim de severek kullandığım, sizden gelen sorularda yardımcı olan bir programdır Investing Pro. Şimdi Borsacı Dede ile yaptığımız telefon görüşmesine geçelim.
Alo.
Alo, selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Dedem nasılsın, iyi misin?
İyi değilim.
Aa, geçmiş olsun.
Birkaç gündür rahat, birkaç gündür rahatsız, üşüttük mü ne yaptık?
He.
Hatta namazlar bile evde kılıyorum.
He, çok geçmiş olsun dedem. Vallahi ar- arkadaşlar da sordular dedenin sesini özledik falan diye.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ne var ne yok, ne? Ne var ne yok.
Ben de bir arayayım yoklayayım dedim.
Ne aldınız, ne sattınız en son?
Vallahi yani çok değişik bir şey yapmadım. Yani ben e,
E, e, en son ben Esen aldım. Biraz Naten sattım. Esen aldım çünkü Naten filan e, Magen, Naten prim yaptı dedim. Esen prim yapmadı diye bir on bin lot Esen aldım.
Evet. Ee, başka başka bir şey aldın mı dede?
Eh, he, başka bir de şey Oyak Çimento alın bekleyin çünkü şey e, Suriye'yi Allah'ın izniyle biz yapacağız.
Ee, e, şimdi başka bir şey var mı kafanda?
Türkiye yapacak yani. Yok, şu anda onları alın yeter.
Ee, ya işte şey diyorlar, iki bin yirmi beşte dede hangi hisselerle giriyor? İşte iki bin yirmi beşte hangi hisseleri taşıyacak?
Ben ben fazla değiştirmedim. Zaten o önceki söylediklerim geçerli. Mesela duruydu, şeyde durduydu, şeyde.
Durdu.
Çünkü onunla daha bedel vermedi. Şirkette bedel verdikten sonra prim yapar. Ondan sonra kâra, aşırı kâra geçersin. Adam mesela diyor ki e, işte şu banka faizi şu kadar. Ya arkadaşım ben Burçelik aldım diyorum. on bin sekiz yüz elliden o zaman sıfır atılmamıştı. on sekiz binden sattım. Aynı tarihlerde e, o on sekiz bin liram üç yüz altmış iki bin lira oldu bankada, vadeli'de. Aynı tarihte on bir bin lira hisse de vardı. on sekiz buçuk milyon oldu. on sekiz buçuk milyonla üç yüz altmış bin lira ben çocuğa versem döver beni ya. Bu ne çocuğa, küçük çocuğa harçlık veriyorsun diye.
Evet. Ee, ya heh.
Onun için hisse hem yavrular hem fiyatı artar. Mühim olan aşırı yükselince satıp aşağıda bekleyenle değiştirmek. Bu kadar basit.
Evet. Yani anladığım kadarıyla eski hisselerde de devam diyorsun. Eski hisselerde devam ediyorum diyorsun.
Tabii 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 onlar aşırı yükselmediği sürece satmayın. Çünkü kağıt mesela şimdi gitmiş elli sekiz lira, mesela Fonet söylemiştim altı liradan on sekiz elli sekiz lira çıktı. elli sekiz liradan on dört on beş lira geldi. Artık alın bekleyin. Ama mesela üç ayda götürür, altı ayda götürür, artık satılacak zaman değildi düştükten sonra.
Evet. Ee, şey olarak da diyorsun ki çimentolar önemli. Oyak çimento diyorsun.
Tabii tabii çimento, çimentolar çok önemli.
Ee, Suriye meselesinden dolayı
O, on, onların içinde de en önemlisi şey oyak, çünkü oyak tek çimento değil biliyorsun.
Oyak diyorsun.
Niğde'yi aldı, Ünye'yi aldı, Bolu'yu aldı, Adana'yı aldı, ondan sonra Mardin'i aldı.
Tabii tabii. Aynen.
Hepsini topladı yani. E, Ladi'yi aldı. Bütün çimento şirketlerini topladı.
Doğru doğru.
E, millet sanıyor ki oyak çimento değil, tek fabrika sanıyor. Öyle değil.
Hayır hayır.
O yedi sekiz fabrika.
Hat yurt dışında fabrikaları da var. Ee, şey bu evet.
Tabii tabii o. Hı.
Yakın zamanda da diyorsun en son bir Esen aldım diyorsun. Ondan sonra da bir değişiklik yapmadım diyorsun.
Eh, evet bir, bir şey almadım. Benim zaten diğer şirketlerden var elimde. Ne yapayım? Elimde olan fazla şey etmiyorum. Ben zaten fazla almıyorum. Yavrulattırarak artar yani. Mesela ben Esen bile on bin lot aldım. Fazla almadım.
Evet. Çok teşekkür ediyorum dedem. Hasta hasta zaman ayırdın.
Ben teşekkür ediyorum.
Var mı arkadaşlara bir söyleyecek?
Hayırlı günler, sağ olasınız. Bol kazançlar. Asla ümitsizliğe düşmek yok burada. Hele hele gençlere selamımı söyleyeyim. Asla burası darphanedir. Parayı be, be, bilerek yatırım yapan, becerikli yatırım yapanlara borsa darphanedir.
Ellerinden öpüyorum dedem. Allah uzun ömürler versin.
Sağ olasın. Hayırlı akşamlar.
Başımızdan eksik etmesin seni.
Sağ ol.
Dua, dualarımız senin için.
Allah razı olsun. Çok memnun oldum.
Hadi hayırlı günler, sağ olasın.
Hayırlı günler. Sağ ol.